Merhaba sevgili öğrenciler. Fen bilimleri dersinde bu yıl neler öğrendik şeklinde hazırlanan bir slaytla karşınızdayız. Dördüncü sınıfta fen bilimlerinde çeşitli üniteler işledik. Bunlardan birincisi yer kabuğu ve dünyanın hareketleri. Yer kabuğu ve dünyanın hareketleri ünitesinde yer kabuğunun yapısı, dünyanın hareketleri, dünyanın yapısı, fosil, dönme, dolanma, gün, yıl, kayaç, maden, mineral, gece ve gündüz kavramlarını öğrendik. Dünyamızın kendi etrafında dönme hareketinin sonuçları nelerdir? Dünyamız batıdan doğuya doğru döner. Bu dönüşü yirmi dört saatte tamamlar. Bu zaman dilimine bir gün denir. Gece ve gündüz oluşur. Gece ve gündüz birbirini izler. Güneş ışınları gün içinde değişik açılarda gelir. Günlük sıcaklık farklılıkları oluşur. Cisimlerin gün içindeki gölge uzunlukları ve boyu değişir. Yerel saat farkları oluşur. Soru. Fosilleşme ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Canlı bir varlıkta, varlıktan fosile dönüşmek milyonlarca yıl süren bir dönemdir. B. Fosillerin birçoğu ya deniz hayvanlarına ya da suya yakın yerlerde yaşayan hayvanlara aittir. C. Fosilleşme rastlantıya bağlı bir süreç değildir. Fosilleşmede insan faktörü önemlidir. D. Neredeyse tamamı üst üste birikimlerle oluşan kayaçların içinde bulunur. Bu sorunun cevabı C şıkkıdır. Bu yıl öğren işlediğimiz ikinci ünitede besinlerimiz, canlılar ve yaşam ünitesini işledik. Bu ünitede besinler ve özellikleri, besin içerikleri, su ve mineraller, besinlerin tazeliği ve doğallığı, insan sağlığı ve dengeli beslenme, alkol ve sigaranın zararları, besin içerikleri, su, mineral, gıda saklama yöntemleri, dengeli beslenme, obezite, besin israfı, sigara ve alkol konularını öğrendik. Soru. Besin çeşitleri ve görevleri nelerdir? bir. Proteinler yapıcı, onarıcı olarak görev alırlar. iki. Vitaminler düzenleyici olarak görev alırlar. üç. Karbonhidratlar enerji verici besinlerdir. dört. Yağlar enerji verici besinlerdir. Ve beş. Su ve mineraller düzenleyici olarak görev yaparlar. Soru. Protein besin grubu için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Yalnızca hayvansal besinlerde bulunur. B. Büyümeyi ve gelişmeyi sağlar. C. Saç ve tırnakları uzatır. D. Yaraları onarır. Bu sorunun cevabı A şıkkıdır.
İşlediğimiz üçüncü ünitede kuvvetin etkileri ve fiziksel olayları öğrendik. Öğrendiğimiz kavramlar kuvvetin etkileri, mıknatısın uyguladığı kuvvet, mıknatısın özellikleri, kuvvetin etkileri, yavaşlatıcı, hızlandırıcı, şekil değiştirici ve mıknatıs. Kuvvetin cisimler üzerindeki etkileri nelerdir? Duran cisimleri hareket ettirir, hareket halindeki cisimleri hızlandırır, hareket halindeki cisimleri yavaşlatır, hareket halindeki cisimleri durdurur, hareket halindeki cisimlerin yönünü değiştirir, cisimleri döndürür, cisimlerin şeklini değiştirir. Soru: Mıknatıslar ile ilgili aşağıdaki bilgilerin hangisi yanlıştır? A. Uzun süre mıknatısla yan yana duran demir, çelik veya bunlardan yapılmış aletler mıknatıs özelliği gösterir. B. Mıknatıs ağaç, plastik, cam gibi maddelere etki etmez. C. Bir mıknatıs ortadan bölündüğünde mıknatıs özelliği kaybolur. D. Buzdolabının yüzeylerinde tutturduğumuz mıknatıslı etiketlere magnet denir. Sorumuzun cevabı C şıkkıdır. Dördüncü ünitemizde maddenin özelliklerini işledik. Konularımız maddeyi niteleyen özellikler, maddenin ölçülebilir özellikleri, maddenin halleri, maddenin ısı etkisiyle değişimi, saf madde ve karışımlar, erime, donma, buharlaşma, saf madde, karışım, eleme, süzme, mıknatısla ayırma, kütle ve hacim, katı, sıvı, gaz, ısınma, soğuma, hal değişimi kavramlarını bu ünitede öğrendik. Sıvı maddelerin özellikleri nelerdir? Belli bir hacimleri yoktur, belli bir şekilleri yoktur, bulundukları kabın şeklini alırlar. Tanecikler arasında boşluk az olduğundan sıkıştırılarak hacimleri küçültülemez. Sıvı maddeler akışkandırlar. Su, süt, benzin, zeytinyağı, kolonya, alkol gibi maddeler sıvı maddelerdir. Soru: Karışımların ayrıştırılmasının ülke ekonomisine katkısı aşağıda verilmiştir. Bunlardan hangisi doğru değildir? A. Kaynak ve ham madde israfını önler. B. Enerji tasarrufu sağlar. C. Zaman ve iş gücünü arttırır. D. Çevre kirliliğini önler. Bu sorunun doğru cevabı C şıkkıdır.
Beşinci ünitemizde aydınlatma ve ses teknolojileri konularını işledik. Öğrendiğimiz kavramlar arasında aydınlatma teknolojileri, uygun aydınlatma, ışık kirliliği, ses teknolojileri, ses kirliliği, aydınlatma teknolojisi, aydınlatma araçlarının önemi, uygun aydınlatma, ışık ve ses kirliliği, ses düzeyi, ses kayıt bulunmaktadır. Işık kirliliği ne demektir? Işık kirliliğinin oluşturduğu olumsuzlukları yazınız. Işığın yanlış yerde, yanlış miktarda, yanlış yönde ve yanlış zamanda kullanılmasına ışık kirliliği denir. Yavru deniz kaplumbağaları, kaplumbağalarının denize ulaşmasını zorlaştırır. Göçmen kuşların yollarını şaşırmalarına neden olur. Geceleri gökyüzündeki yıldızların ve gök cisimlerinin gözlenmesini engeller. Gemicilerin deniz fenerlerinin ışığını göremeyip yollarını şaşırmasına neden olur. Fazla ışıkla gözlerimiz kamaşır ve rahatsız olur. Gereksiz enerji harcanmasına sebep olur. Soru. Ses ile ilgili verilen bilgilerden hangisi doğrudur? A. Ses kaynakları doğal, yapay ve teknolojik olarak üç bölümde incelenir. B. Her ses kaynağında titreşim olması beklenir. C. Ambulans ve itfaiye doğru ses kaynaklarındandır. D. Davul ve yıldırım yapay ses kaynaklarındandır. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkı, her ses kaynağında titreşim olması beklenir olacaktır. Altıncı ünitemiz insan ve çevre konularını kapsamaktaydı. Öğrendiğimiz kavramlar bilinçli tüketici, kaynakların tasarruflu kullanılması, kaynakların önemi, geri dönüşüm, tasarruf, tutumluluk, kaynak kullanımı ve geri dönüşüm de bu kavramların arasındaydı. Geri dönüşüm ne demektir? İnsanlar tarafından tüketilen atıklardan değerlendirilebilir olanlar çeşitli yöntemlerle ham maddeye dönüştürülür. Bu atıkların tekrar dönüşüm sürecine dahil edilmesine geri dönüşüm denir. Günümüzde teknoloji kullanılarak birçok maddenin geri dönüşümü gerçekleştirilmektedir. Örneğin cam, kağıt, metal, plastik, pil, motor yağı, akümülatör, organik atık, elektronik atık gibi. Soru. Çevrede ortaya çıkan bazı değişiklikler ya da bozulmalar canlıların yaşamını etkiler.
Aşağıdakilerden hangisi çevremizi olumsuz etkileyen insan değişikliklerine örnek olarak verilemez? A. Tarlalar açmak için ağaçları keserek çevrede değişikliklere neden olurlar. B. Evler yaparak kendi ihtiyaçlarını giderirken çevreyi de değiştirirler. C. Ulaşımı sağlamak için köprüler, tüneller ve yollar yaparlar. D. Çevremizdeki boş arazilere ağaç dikerler. Cevabımız D. Çevremizdeki boş arazilere ağaç dikerler olacaktır. Yedinci ünitemiz basit elektrik devreleri. Bu ünitede öğrendiğimiz bazı konu başlıkları basit elektrik devreleri, devre elemanları ve görevleri, evimizdeki ve okulumuzdaki devre elemanları, basit elektrik devresi, duy, kablo, pil ve anahtar kavramlarıdır. Basit elektrik devresi ne demektir? Elemanları nelerdir? Pilin artı kutbundan başlayan ve bütün devre elemanlarını dolaştıktan sonra pilin eksi kutbunda biten yola elektrik devresi denir. Basit bir elektrik devresini oluşturan pil, kablo, ampul, anahtar, pil yatağı ve duy gibi araçlara devre elemanları denir. Pil, kablo, anahtar, ampul ve duy devre elemanlarıdır. Soru. İki şekil görmekteyiz. Yukarıda verilen elektrik devrelerindeki bir ve iki lambaları için ne söylenebilir? A. Yalnız iki ışık verir. B. Her ikisi de ışık verir. C. Yalnız bir ışık verir. D. İkisi de ışık vermez. Cevabımız C. Yalnız bir ışık verir olacaktır. Hepinize iyi tatiller dilerim sevgili öğrenciler.